Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Murat. Bu çalışmamızda görmüş olduğumuz soruyu çözeceğiz. Sorumuzu okursak, soruda verilen devredeki diyotun üzerinden geçen akımı ve çıkış gerilimini bulunuz diyor. Şimdi sorumuzda arkadaşlar gördüğümüz üzere bir tane bağımlı, şey bağımsız akım kaynağımız var. Sonra iki tane direncimiz var. iki nokta iki K, bir de diyotumuz var. Diyotumuzun arkadaşlar uç denklemindeki kullanılan parametreler, yani sızıntı akımı bir nokta on beş çarpı on üzeri eksi on amper, idealite faktörü yani n eşittir bir nokta dört yüz seksen üç olarak verilmiş. Diyot baktığımız zaman tek yönde akım iletebilen bir elektronik devre elemanı. Doğru polarma altında gördüğünüz gibi artı eksi V D gerilimi geldiğinde üzerine I D akımı akıyor. Bu V D ile I D arasındaki uç denklemi de burada gördüğümüz gibi I D eşittir I S çarpı E üzeri V D bölü M V T eksi bir. N idealite faktörü burada verilmiş. I S sızıntı akımı, V T ise termal gerilim. İşte yirmi altı, yaklaşık yirmi altı milivolt olarak alabiliriz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bu devrede şimdi burada doğru polarma altında artı eksi V D gerilimi olur, değil mi? Buradan da I D akımı akar. Şöyle I D akımı akar. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar I D akımı akıyor. Tamam. Bu noktadaki yani şu direnç üzerinden akan akımda şöyle bakın I iki akımı olmuş olsun. Tamam mı? Buradan gelen akım da on miliamperlik bir akım zaten. Dolayısıyla şu noktaya göre Kirchhoff akım yasasını yazarsak on miliamper eşittir I D akımı artı I iki akımıdır diyebiliriz. Dolayısıyla ben burada I iki akımını şu şekilde ifade edebilirim. on miliamper eksi I D akımı şeklinde ifade edebilirim. Tamam mı? Dolayısıyla I iki akımı bu. Şimdi bir de gerilim cinsinden ifade edeceğim. Şimdi baktığım zaman paralel kollardan şu direncin üzerindeki gerilim buradaki gerilime eşit olacaktır. Yani iki nokta iki, iki K iki çarpı üzerinden geçen akım, bakın I iki akımı, o da on miliamper eksi I D akımıydı. Buradaki gerilim, şu gerilim neye eşit olacak? V D artı eşittir V D gerilimi artı bu diyot üzerinden geçen I D akımı iki nokta iki K üzerinden geçecektir. Dolayısıyla iki K iki çarpı I D akımı bir gerilim olacaktır. Dolayısıyla benim arkadaşlar çözmem gereken denklem bu. Bu denklemi ben düzenlersem ne olacaktır? iki nokta iki K ile on miliamperi çarpınca yirmi, yani iki nokta iki K on üzeri eksi üç amper çarpı on çarpı şöyle pardon on üzeri iki nokta iki çarpı on üzeri üç çarpı on miliamper çarpı on üzeri eksi üç eksi iki nokta iki K çarpı I D akımı eşittir V D gerilimi artı iki K iki I D olacaktır. Bu denklemi ben düzenlersem yirmi iki volt, bunlar birbirini götürecek. yirmi iki volt ondan sonra eşittir. Ne olacak? V D gerilimi artı işte şu iki nokta iki K'yı da karşıya atarsak dört nokta dört K olacaktır. dört nokta dört K çarpı I D akımı olacaktır. Ben burada bakın yirmi iki volt eşittir V D artı dört nokta dört K çarpı I D. I D ne? Buradaki akım. Bunu getirip burada ben yerine yazarsam ne olacak? Şunları biraz yukarı doğru alayım. Ya da şu sol tarafa doğru yazayım. Pardon. Farklı bir kalem alayım. Yani çözmem gereken denklem yirmi iki eşittir V D gerilimi artı dört nokta dört K. I D akımı nedir? I S çarpı E üzeri, pardon şöyle E üzeri V D bölü N V T eksi bir şeklinde bir denklem. Geliyorum bunu ben hesap makinemde çözeceğim arkadaşlar. yirmi iki alfa eşittir V D gerilimi yerine alfa x diyorum artı dört nokta dört çarpı on üzeri üç diyorum çarpı I S akımı bir nokta on beş çarpı on üzeri eksi on çarpı parantez içerisinde shift alfa E üzeri şöyle yapıyorum. V D değerimiz alfa x bölü N değerimiz bir nokta dört yüz seksen üç çarpı termal gerilim sıfır nokta sıfır yirmi beş sekiz yüz yetmiş beş diyorum. Eksi bir diyorum. Shift sol diyorum. sıfır nokta altmış beşten başlayarak çözmesini istiyorum. Hesap makinem bu V, bu denklemi V D tek bilinmeyen denklem haline geldi. V D için çözdüğünde V D gerilimi arkadaşlar sıfır nokta altı yüz yetmiş üç volt olarak buldu. Peki I D akımı nedir diyecek olursak I D akımı da arkadaşlar burada I S çarpı E üzeri V D değerini burada yerine yazarsak I D akımını da buradan bulmuş olacağız. O yüzden ben burada biraz böyle basit olsun diye bir nokta bir çarpı on üzeri eksi on Çarpı E üzeri şöyle X yerine sıfır nokta altı yüz yetmiş üç diyorum. Böyle bir nokta dört yüz seksen üç çarpı sıfır nokta sıfır yirmi beş sekiz yüz yetmiş beş eksi bir şöyle eşittir diyorum. Bu da dört nokta yetmiş beş miliamper yapacaktır. Peki V output gerilimi nedir? V output gerilimi arkadaşlar şöyle I D akımı çarpı iki nokta iki K'lık direnç, yani dört nokta yetmiş beş çarpı iki nokta iki çarpı on üzeri üç dersek bu da on nokta kırk yedi volt olmuş oluyor. Olmuş oluyor. Şimdi simülasyon çalışmamıza bakalım. Simülasyon çalışmamızda devremizi kurduk. Bakın burada sıfır volt, burası sıfır volt, burası da sıfır volt. Şuradaki gerilim bir, burası da sıfır. Şuradan on miliamper akım akmasını sağlıyor. Şurası iki nokta iki K'lık direnç olacak. Şurası iki nokta iki K. Çalıştırdığımız zaman bakın on nokta yedi volt çıkış gerilimimiz. Biz kaç bulduk? on nokta kırk yedi çıktı. Ondan sonra bu diyot üzerindeki gerilim on nokta altmış yedi volt olarak çıktı. Bu da burada simülasyonda da şey hesaplamamızda da sıfır nokta altmış yedi olarak altmış yedi, e, altmış yedi evet altmış yedi olarak çıktı. Yani akım ne çıkmış bir saniye. Akıma bir de bakalım. Şöyle I D akımı şurada şunu kopyalayıp şuraya yapıştıralım bakalım. Hı. dört nokta seksen dört miliamper olarak çıktı. Biz bunu hesapladığımız zaman dört nokta yetmiş beş miliamper olarak hesapladık. Ya bu biraz fark etmesini şu I S ve N idealite faktörlerinin çok biraz farklı olmasından kaynaklı olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bu sorumuzda ne yaptık? Devremizden geçen akımı, diyot üzerinden geçen akımı ve çıkış gerginliklerini bulduk. Simülasyon çalışmasını da yaptık. Yaklaşık olarak yakın olduğunu gördük. Umarım yapmış olduğumuz bu çalışma eğitici ve faydalı bir çalışma olmuştur. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Sevgi ve saygılarımla.